Ee, şimdi yanlış bir folyo açtıysak bunu nasıl silebiliriz? Ee, yani olabilir, bir acenteye birden fazla folyo açmış olabilirsiniz. İlkini yanlış açmışsınızdır. Ee, bu şekilde s-, e, hesabı silme işlemimiz var. Ee, mesela bir tane açalım, bir, e, acente açalım. Acente folyosu açalım ve bunu silelim. Ee, şöyle yazalım. Tatil nokta com, e, acente diyelim. E, T L olsun. Şuradan muavin hesap ve acenteler seçiyorum. Şöyle acenteye de, e, şöyle yapalım. Tatil sepeti diyelim. E, bu şekilde kaydediyorum. Şimdi şuradan çıktığımda burada bakın, e, acenteler dört oldu ve, e, kodunu da yazdığım acente, e, buraya bu şekilde gelmiş oldu. Şimdi bunu yanlış girmişim. Benim çünkü tatil sepeti folyom var zaten. E, bunu fazladan ve yanlış girmişim. Şurada işlemler var. <clears throat> Buradan, e, şöyle içerisine tıklayayım, daha net görelim. Daha fazla işlemde hesabı sil şeklinde bir, e, işlemimiz var. Buna tıkladığımızda, e, hesap silinmiş oluyor. Artık acenteler üç tane.